Ehem, ehem. Bugünkü videoda ıı, Yeme isimli my YouTube friends, YouTube arkadaşım bu dedim. Nasıl birleştirdim? Bunu sordu. Ben de şimdi hemen göstereceğim. Aboneyim kız sana. Evet. Şimdi ıı, ilk başta başlayalım. Biz Paint'e gidiyoruz abi. Gidebileceğiz inşallah. Ee, buradaki şeye bakmayın. Videolar için çektik, yaptığım şeyler. Şimdi diyelim onu nasıl birleştirdim? Çok basit aslında. Şimdi bir tanecik kafa çizelim. Şimdi. Ben arkadaşlar bir şeyler çizip geliyorum. Evet arkadaşlar, bu çok sorgulamayın. Şimdi bunları e, indiriyorum. Galerime. Uye. Şimdi hepsini indirelim. Gördüğünüz gibi hepsini indirdim. Şimdi Alight Motion'a giriyorum. Giriş yapıyoruz. Öncelikle arkadaşlar yapacağımız şeyi video dışı yapmalısınız. Ne? Bir dakika. Arkadaşlar her şey Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hepsini isimlendirdim. Şimdi bunları ilk önce bir hareketli yapacağız. İlk önce bir de bunları birleştirelim. Tamam. Yapıyorum. Şöyle hemen. Evet, gördüğünüz gibi.
Bu kimin?
Benim
Ne yapıyor?
diyor.
Şey yaş yapılmışı.
Maşa. <laughs> Kardeşim buna puan olarak maşa dedi. Maşa şüpheli.
Dur. Oyunu gönderdikten sonra başlığını söyle yap.
Maşa.
Kardeşim bundan maşa puanı verdi.
Ya tamam. Evet arkadaşlar, hareketlendirdim gördüğünüz gibi. Ondan sonracığıma evet.
Videoda mı çekiyor?
Şimdi ben şöyle farklı bir renk tonu koymalıyım. Mesela beyaz koyamam, yeşil koyacağım.
Neden?
Evet, çok güzel. Evet. En altı indirdim.
Böyle bir şey oldu. Şimdi ben bunu dışa aktarıyorum. Aktarıyoruz arkadaşlar.
Çok özel bir işlem.
<laughs> Şüpheli. Şimdi e, ana videoya geçiyoruz. Ana video dediğim yaptığınız video. Ben tabii ki de öncesinde öyle bir video yapmadığım için buraya tekrar yeniden yapıyorum. Yaptığınız videoya koyduğunuz hareketleri, bu videoyu koyuyorsunuz mesela hareketli video ya.
Hı hı.
Ee, şimdi efektlere geliyoruz ve şu yeşili kaldırıyoruz.
Alight Motion nasıl kullanılıyor onu mu öğretiyorum?
Hayır.
Bu ne?
Boşver.
Bunu vermeyeceğim.
Sen Alight Motion bilmiyorum. Evet, şüpheli.
Biliyorum.
Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi koydum arkasındaki yeşil.
Bakın hileliymiş.
<laughs> Evet, şimdi arka planı değiştireceğiz, arka rengi.
Bir de orayı da o hile göster.
Açık yapalım. Gördüğünüz gibi. Şimdi efektlere geliyorum. Efekt ekle diyorum.
Kolay ne için?
Kont yapma. Kontur çizgilerini ekliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kontur çizgisini koydum. Ve yeşil ekran kaldırdığım için sadece karakteri gösteriyor gördüğünüz gibi.
Ama bana baksana. Ama bana baksana.
Tamam. Şimdi bunun rengini beyaz yapalım.
Bakmadım.
Şöyle yakınlaştırdığımız heh, kalınlaştıralım. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle yaptım ben. Yani başka şekilde de yapabiliyorsak bilmiyorum. Ben böyle yapıyorum.
Nah resmi yapar mısın lütfen?
Ya bir sus. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Ondan sonra istediğiniz gibi indirin.
Yani.
Görüşürüz.